yedi Haziran Pazartesi saat on beş elli beş Karabük P T T Caddesi on beş elli beş vardiya giriş çıkış saat. Çıkış saati, giriş saati. Şu aradan geçelim. Şuradan şöyle geçelim. Evet. Kalabalık. Çarpmıyor. Bizim bir gelincik vardı. Gelinciğe doğru gidelim bakalım. Şuradaki güllere de bakalım. Kurumuş mu? Yo, bu güllerin yapısı böyle. Güzel çeşitleri var. Ne güzel. Güzele benziyor. Kent meydanı. Kent meydanı. Allah Allah. Göremedim. Neyse. Kent meydanı havada ısındığı için fazla kimse yok artık. Burası yazın adeta alev alev sıcaktan yanıyor. Nikah var mı bakalım ya.
Gelinciye bakacağız demiştik. Sadece bu tek dal gelinciğin yaprakları kalmış. Kurumuş. Hep gelincik vardı burada. Yok. Bu açıdan çekmiştim. Yok. Sadece bu. Saklanma. Gel. Gel. Hayat böyle işte. Çocuklar, aileler çocukları getiriyorlar. Buradaki o müthiş yağ kokusu yine başlamış. Şuradan kenardan gidelim. Tam şuradaki havalandırma tesisatından geliyor. <coughs> Genzi yakıcı bir şekilde. Saygı. Tahminim doğruymuş. Bir nikah var. Hemen bakalım. Haber amaçlı olarak bir iki soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Haber amaçlı olarak çekim yapıyorum. Bir iki soru sorabilir miyim?
Gerek yok.
Tamam oldu. Gazeteciyim ben. Tamam kardeşim. Ben mutluluklar dilerim.
Hayırlı işler. Nasıl? Yok kimse. He? Yani boş bir. Alışamadı millet. Yavaş yavaş. He? Yok. Damat anlayışla karşıladı. Çekim yapmak, röportaj yapmak için yaklaşıyordu. Gelin hanım birden izin verdi. Çekim. Nasıl işler?
Yağmur yağınca burası tamamen şey oluyor. Buraya bir çözüm bulsun başkan, söyle.
Nereye?
Buraya.
Ne oluyor?
Ya tamamen su oluyor, göl oluyor burası. Burada akar yok.
Akar mı yok?
He.
Anladım.
Şuradan bak, o baştan, merdivenin başından şu şu rogara kadar akar yok bu arada.
He.
Onun için sular birikiyor burada. Biz her gün yağmur yağınca tekmesi alıyoruz.
Yağmur yağınca şey.
Tekmesini öyle şey çekiyor.
Anladım. Tamam. Hava çok güzel. Park bir bölüm dolu. Diğer taraf boş. Burası dolu mesela. Yeni yeni herkes kendine geliyor.
Sana basma dedi.
Nasıl sinirli bir anne bu. Sana basma dedim. Bedesten'e mi gidelim? Bedesten'e. Hayat normalleşmiş. Normale dönmüş.
Onu unutmuşum.
Hürriyet Caddesi.
Yolda yeriz.
Bugün bu kadar yeter.